Be elleri kaldırsan ne yaparsın? Böyle elimi kaldırıp bir tane vurabilirim sana. Aman be nereme vuracaksın? Böyle kafana vuracağım. Aman be kafamın neresine? E, kafanın o ortasına. Aman be ortasının neresine? Suratına. Suratımın neresine? Burnuna. Burnumun neresine? Burnunun tam ortasına. Aman yetişin. Sokak ortasında yüppe gündüz adam dövüyorlar. Adam öldürüyorlar. Aman yetişin. Ay kafama vurdu. Aman sırtıma vurdu. Ya dur bir şey yapmadım. Sadece çok bağırırsan dedim. Böyle bazen kendimi tutamayabilirim. Aman kendini tutamıyor, beni tutuyor. Yerden yere vuruyor. Üstümde tepiniyor. Aman kulağımı çekiyor. Ayağım ayağımı gıdıklıyor. Aman yetişin. Adam öldürüyorlar, adam dövüyorlar. Aman yetişin yetişin. Ya adama bak ya, bir şey yapmadım daha sana. Sadece elimi kaldırıp vuracağım dedim. Aman elini kaldırdı, kafama vurdu. Kafamın ortasındaki suratıma vurdu. Suratımın ortasındaki burna vurdu. Burnumun ortasında tam vurdu. Aman yetişsin be yetişsin. Adam dövüyorlar, adam öldürüyor. Ya yeter, seninle mi uğraşacağım ya? Aa, adama bak, yaygara koparttı hiç yere ya. Hiçbir şey oldu. Allah Allah. Olmadı arkadaşlar, tohumlar elimde kaldı. Hadi bir, iki, üç. Bir daha bir, iki, üç. Son kez ve güçlü. Bir, iki, üç.
Ha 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 hay. Ha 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 hay. Ha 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 hay. Benim adım Bebe Ruhi.
Aa, merhaba teyze. Ne? Ne teyzesi be? Görmüyor musun? Sakallarım var benim. Aa doğru. Merhaba sakallı teyze. Pıtık! Erkeğim ben, erkek. Aa merhaba sakallı erkek teyze. Pıtık! Ya teyze deme bana. Merhaba yenge. Oğlum yenge yok. Yenge nerede? Çarşıya alışverişe mi gidiyor? Oğlum değil, erkeğim ben, erkek. Bana sade karagöz diyeceksin. Merhaba sade. Aferin. Kıymalı, patatesli, peynirli, ıspanaklı karagöz. Börek miyim ben ya? İnsanım ben, insan. Merhaba insan böreği. Oğlum ya. Bana Karagöz amca diyeceksin. Ha tamam anladım. Merhaba Karagöz amca. Aferin babaanne. Pek! Çıldırtma adamı ya. Sen niye geldin bakayım buraya? Ya Karagöz amca evde canım sıkıldı. Çok eğlenmek istedim. Baktım sen de orada bir şeyler bağırıyorsun. Böyle çocuklar da kiki diyor etrafta. Dedim herhalde orası çok eğlenceli, gideyim dedim. Sen niye bağırıyorsun? Ha ağaç tohumu dağıtıyorum da o yüzden bağırıyorum. Aa bana da versene ağaç tohumu. Ne yapacaksın sen ağaç tohumunu? Yiyeceğim, karnım acıktı. Pek olmaz. Ağaç tohumu yenmez. O zaman kuş vurayım, kuş kuş. Olmaz. Ağaç tohumuyla kuş vurulur mu yahu? Ya böyle sapanla taş niyetli atay vurayım. Olmaz, çok yanlış bir şey yok. Ya Karagöz amca bana ağaç tohumu versene. Oğlum vermem, sen bacak kadar çocuksun. Sen ağaç tohumuyla ne yapacağını bilemezsin. Ya Karagöz amca ben ağaç tohumuyla ne yapılır çok iyi biliyorum. Anlat bakalım ne yapılır? Şimdi ağaç tohumunu